Evet, şimdi birazcık deney ortamını e, amaca uygun hale getirmek için temizlik yapacağız. Arap sabunuyla şu yivin içerisini ve yivin e, bulunduğu mermerden e, cismin yüzeyini, yani yüzeylerini mümkün olduğu kadar pırıl pırıl hale getirmek amacıyla temizlik işlemini de bu deneyin hazırlık safhasının bir kısmı olarak kayda alıyorum. Bizi kimse kol, <laughs> kol emeğini şey etmekle, e, dikkate almakla suçlamasın. Kol emeğinin de olduğunu burada <laughs> böylelikle ispat etmiş oluyoruz. Evet, tertemiz oldu. Şimdi şurada bir tabii bir iz var. O tabii izi ben esas alarak e, meseleyi kolaylaştırmak istiyorum. Şunun mütekabil noktasına şu izin ölçeğin sıfırını şuraya tespit ederek şuraya şeyi e, cetvelle ölçeği kurma niyetindeyim ama evvela bunun e, suyla üzerinden geçilerek daha bir temizlenmesi ve onun kurumasını bekleme niyetindeyim. Çünkü kurşun kalemle bunun üzerine daha kolay yazılabilir o takdirde.